Bir tanesi yorum yazmış. Diyor ki yorumda, Suat Bey siyaset yapıyor. yirmi aydır gördünüz. yirmi aydır kardeşlikten başka hiçbir şey söyledim mi size? Gelin bana oy verin dedim mi? Gelin benim takımımı tutun dedim mi? Sen renginiz nedir? Hangi memleketlisiniz diye sordum mu? Sormam. Çünkü siz insansınız. Ve insanlar nedir? Şereflerin en şereflisidir. Ama insanlar budur. Bir de insan olmayanlar var. O insan olmayanlara hiçbir şey demiyorum. Sadece onları Allah'a havale ediyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Şimdi yorum burada. Adam buradan bir yorum yazmış. Fatih Sultan kardeşimiz bize yorum yapmış. Teşekkür etmiş. Demiş ki emeğe saygılı olun biraz. Evet. Bir başka kardeşimiz bu yanlış yorumu yazmış. Burada esas ismini vermeyeceğim. Ama bize kötülük yapan herkes en iyi işlerde girer çalışır. Hani gene bize kötü söz söyledi diye bu kapıyı kapatmıyoruz. Niye? İnsanlık dersi alsınlar diye bunu yapıyoruz. Yarın gene bu kapıya gelecek. Yarın ben gene iş arıyorum diyecek. Yarın biz onu gene iş yerine götüreceğiz. Yarın gene küçücük bir sitemini o meydanlarda, o sosyal medyada yazacak, gene bizi incitecek. İncit bizi kardeşim. Hep diyorum ya, bir yanda işveren dövüyor, bir yanda siz dövüyorsunuz. Bazı kardeşlerimiz öyle yorumlar yazıyor. Bizi mutlu ediyor tabii. Yüzde doksan güzel yazılar var. Yüzde onluk bu benim anlattığım. Yani yüzde on ama biz yüzde onu hak etmiyoruz ya. Böyle kötü sözleri hak etmiyoruz. Biz yalan yanlış hiçbir şeyi bu birime sokmadık. Esenyurt Belediyesi hiçbir insanını kandırmaz. Ne kandırtırır ne de kandırır. Ama bize yorum yaparken lütfen empati yapın. Yalan yanlış söylemeyin. Bakın ben yanlışa kızarım. Eğer bir kardeşim bizim hatamızı gördüğünde ondan özür dilerim. Ama bir kardeşim yalan söylediğinde aslan gibi karşısında dururum. Dur, yalan söyleme. Burada emek var, alın teri var, onun hakkını yeme diye söylerim. Şimdi kardeşimizin yazdığı şu. Yaş otuz beşe gelince insanlar sabunluk olarak ayrılıyor yani demiş. Öyle bir şey söylemiş ki bu şerefli olan insanların en şereflisine bu laf söylenecek laf değil.
Ve buradan o kardeşime şunu söylüyorum, mesaj veriyorum. Biz otuz beş yaşındaki kardeşimizi de işe götürürüz. yetmiş yaşındaki abimizi de işe götürürüz. Eğer buna inanmak istemiyorsan sosyal medyayı gezmen yeterlidir. Arabalarla götürdüğümüzde insanların resmine bakarak yaşına bakabilirsin. Resmine bakarsak bakarak tahmin edebilirsin. Ve bu kapıda otuz beş yaşına kadar firmanın demesi sadece kendine uygun adayı bulması için otuz beşe kadar demiştir. Biz firmanın kurallarını değiştiremeyiz. Firmanın bir firma eleman alımı yapar, otuz beşe kadar alır, saygı duyarız. Bir firma yetmişe kadar alır, saygı duyarız. Adamın ihtiyacı ona göredir. Ama kalkıp bunun için yorum yapmak da yanlıştır. Bu yanlış olduğunu söylüyorum burada.